Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. 3. dönem sınavınızın kayıt işlemleri önümüzdeki Cuma günü yani 29 Nisan'da sona eriyor. Bugün günlerden pazartesi ve takvime baktığımızda 25 Nisan'dayız. Bugünü de artık saymıyoruz. Bugün de saymazsak son 4 gününüz kaldı. Kayıt yenileme işlemlerinizi muhtemelen yapmışsınızdır şimdiye kadar ama yapmayan arkadaşlar da mutlaka vardır. 3. dönem sınavına girecek olan arkadaşlardan hala kaydını yenilememiş olan arkadaşlar varsa bir an önce kayıtlarını yenilesinler. Kayıt yenilemelerde herhangi bir uzatma olur mu? Olabilir belki ama sizler 29 Nisan sonmuş gibi işlemlerinizi yapın. Az önce de söylediğimiz gibi geneliniz şu ana kadar kaydınızı mutlaka yenilemişsinizdir ama hala yapmayan arkadaşlar da varsa 29 Nisan'a kadar kayıtlarını bir an önce yenilesinler. 3. dönem sınavına biliyorsunuz 18 yaşından küçükler giremiyorlar. O yüzden 18 yaşından küçükler herhangi bir kayıt yenileme işlemi yapmıyorlar sınava girmedikleri için. Yaşınızı hesaplarken de arkadaşlar burada verilen tarihe dikkat edin. Yani 1 Temmuz 2005 ve 1 Temmuz 2005'ten sonra doğumlu olanlar 3. dönem sınavına giremiyorlar. Zaten bunları daha önceki videolarımızda detaylı anlatmıştık. Doğum tarihiniz 30 Haziran 2005 tarihinden sonra ise herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Eylül'e kadar bekliyorsunuz. Öğrencilik durumu silik olan arkadaşlar var. Öğrencilik durumum silik, ben ücret yatırdıktan sonra halk eğitime gitmem gerekiyor mu diye soruyorlar. Ücreti yatırdıktan sonra herhangi bir yere gitmenize gerek yok. Öğrencilik durumunuz silik de olabilir. Silikse bile halk eğitime gitmenize gerek yok. 50 TL ücret yatırdıktan sonra kaydınız üzerinden tabii ki bir gece geçmesi gerekiyor. Geçtikten sonra otomatik olarak yenileniyor. Üçüncü dönem kayıtlarında meslek ve İmam Hatip Lisesi okuyan arkadaşlar da yine okullarına gitmelerine gerek yok kayıt yenileme için. Mesleki açık öğretim ve açık öğretim İmam Hatip Lisesi okuyan öğrencilerden 3. dönem sınavına girecek olan arkadaşlar aynen düz lise okuyan öğrenciler gibi 50 TL bankaya ücret yatırmaları yeterli. Üzerinden bir gece geçtikten sonra kayıtları otomatik olarak yenilenir. Kayıt yenileme işlemlerini tamamlatmak için okullarına vesaire gitmelerine gerek yok. 3. dönem kayıtlarında meslek ve İmam Hatip Lisesi okuyan öğrenciler yüz yüze eğitim ücreti de yatırmıyorlar okullarına. Sadece 50 TL ücret yatırıp sınava gireceklerse tabii ki 50 TL ücret yatırıp daha sonra da derslerini seçip Temmuz ayında da sınava katılabilecekler. Evet arkadaşlar, kayıt işlemleriniz Cuma günü, önümüzdeki Cuma günü sona eriyor. Kayıt işlemleriyle ilgili genel bilgilerden bahsettik videomuzda. Kaydınızı hala yenilemediyseniz önümüzdeki 4 gün içerisinde mutlaka kaydınızı yenileyin. Yine ders seçimi işlemlerinizi de 29 Nisan'a kadar mutlaka yapın. 29 Nisan'dan sonra da belki sistem birkaç gün açık olur ama 29 Nisan sonmuş gibi düşünerek ders seçimi işlemlerinizi de mutlaka 29 Nisan'a kadar yapın arkadaşlar.